Merhaba İkizler Burçları. Bugün roman açılımınıza bakmış olacağız. Evet, şimdi her bir sıra sırasıyla geçmiş, bugün, geleceği temsil edecek ya da sebep olan konu, gündem ya da sonuç şeklinde olacak. Tabii her bir sütununda bir anlamı var. Ben o şekilde ilerliyor olacağım. Evet, ilk sütun, en önemli şey nedir sizin için bugünlerde? Odak noktanızda olan konu. Evet, kupa üçlüsünü görüyoruz. Bakın, bir kutlama, bir sevinç, mutluluk olabileceğini söylüyor. Belki de çok güzel bir haber alabilirsiniz, bir gelişme olabilir. Buna çok mutlu olabilirsiniz. Yani çok sevinebilirsiniz. Onun harici tabii ki sevdiklerinizle bir araya gelirsiniz. Bir kutlama yaparsınız. O da olabilir. Tabii burada çevrenizdeki kişilerle, birçok kişiyle, yani aileniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız vesaire, duyurmak istediğiniz bir şey olabilir. Sizin çok keyif aldığınız, hoşunuza giden bir konuyla ilgili bir duyuru mesela yapabilirsiniz burada. Hani bunu endişe etmenize gerek yok diyor kupa üçlüsü. Onlar da sevinecekler, onaylayacaklar diyor. Yani burada şüphe etmenize gerek yok. Aynı zamanda belki de yani burada bazı tekliflerle de karşılaşabilirsiniz. Bu sevdiğiniz kişilerle ilgili olarak düşünüp değerlendirmenize, uzun uzun değerlendirmeler yapmanıza gerek yok. Hemen dahil olun. Evet deyin, tamam deyin, onaylayın diyen bir karttır aynı zamanda. Bu belki de 40 yaş civarında daha küçük erkekleri temsil ettiği için bir erkekle ilgili de olabilir. Kupa şövalyesi çıkmış. Yine sanatla ilgili olabilir mesela. Bu konularla da ilgili olabilir. Yani çok sevdiğiniz bir, keyif aldığınız bir tecrübe bitmiştir mesela. Bununla da ilgili olabilir. Güzel bir paylaşım yapılmıştır yani. Hani belki de bunu söyleyeceksiniz yani çevrenizdeki kişilere bunları paylaşacaksınız belki de. Hani bir yandan da bitti diye keyif aldığınız bir şey çünkü bir yandan da bitti diye üzülüyorsunuz belki de ama sonuç olarak daha güzelleri olacak, merak etmeyin diyor Kupa Şövalyesi. Sonuç kartına baktığımızda evet, değnek asını görüyoruz. Burada bir girişimde bulunacaksınız ve belki de uzun zamandır düşünüp tasarladığınız için yani sizde bir gerilim de yaratmış olabilir bu. Ve adımınızı attığınız anda bir heyecan, bir telaş söz konusu olabilir ve hızlıca büyüme potansiyeli olan bir girişimdir bu. Tahmin ettiğinizden çok daha güzel neticeler verebilir diyor değnek ası. Gelelim ikinci karta, daha doğrusu sütuna. Burada çevreniz, iş arkadaşlarınız ya da aileniz, sorumluluklarınızla ilgili konunuza bakmış olacağız. Şimdi bu konularda bakın kılıç yedilisini görüyoruz. Burada bir yanılgı içinde olduğunuzu fark edebilirsiniz. Yani bir konuda yanılmış olduğunuzu fark edebilirsiniz. Size bir bilgi verilmiştir mesela, bunun yanlış olduğunu görürsünüz. Şimdi böyle bir durum olduğunda da tabii ki ne yapacağınızı ilk etapta şaşırabilirsiniz. Hangi adımı atacaksınız, ne şekilde hareket edeceksiniz? Bu konuda hani sisli puslu bir havanın içindeymiş gibi hissettirebilir bu durum size, kendinize. Şimdi burada diyor ki hemen o duygusal durumunuzdan sıyrılmaya çalışın ve hemen ne yapacağınızı burada tasarlamaya başlayın. Yani hemen bir plan yapmalısınız. Siz bu durumun içinden çıkarabilirsiniz. Bu durumu telafi edebilirsiniz diyor Kılıç Yedilisi. Tabii ki burada belki de diğer tarafsınız siz. Yani çok fazla gayret ediyorsunuz, bir konuda çok çabalıyorsunuz, elinizden gelenin üstünü de yapıyorsunuz. Yani potansiyelinizi aşıyorsunuz. Fakat buna rağmen yine de takdir edilmiyorsunuz, yeterince desteklenmiyorsunuz vesaire, böyle de düşünüyor olabilirsiniz. Ama siz doğru olanı yapıyorsunuz, yapılması gerekeni yapıyorsunuz, bu temelde kalmalısınız diyor. Yani bu konuda işte bir kararsızlık yaşayabilirsiniz burada. Yani bir şey yapma yapmama, girişimde bulunma bulunmama ile ilgili olarak. Şimdi burada kılıç ikilisi diyor ki hani harekete geçmeyle ilgili uygun bir zamanda değilsiniz. Çünkü hani ne yaparsanız sonucu ne olur bununla ilgili herhangi bir fikriniz yok. Dolayısıyla sizin bu konuda hemen hemen hiçbir fikriniz yok, bilginiz yok aslında. O yüzden biraz zamanın geçmesine izin verin burada. Olay durum değişebilir. Sizin seçim yapmanız gerekmeyebilir bile diyor kılıç ikilisi. Ya da mutlaka iki seçenekten biri seçilecekse o zaman da garanti olanı seçmelisiniz diyor. Sonuç kartına baktığımızda Kılıç Prensi'ni görüyoruz. Kılıç Prensi 20 yaş civarında daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir bunun neticesinde. Ya da burada tabii ki hani yoğun bir zihinsel aktiviteden de bahsedilir. Hani kısa süreli bir gerilimden de bahsedilir. Belki de burada Hani bir şeyleri yoğun bir şekilde düşünmeye başlayacaksınız. Bu belki de geçmişte olan bazı konuların gündeme gelmesinden kaynaklı hatırlamaya çalışırız. Bundan kaynaklı olabilir. Ya da hiç beklemediğiniz bir konu, işte buradaki bir durum, bu durumla ilgili Kılıç Yedilisinde bahsettiğim konuyla ilgili de yani böyle hissediyor olabilirsiniz. Ve sonuç olarak burada duygularınızı belli etmeyin diyor. Yani duygusal durumunuzu telaşlanıyorsunuzdur, heyecanlanıyorsunuzdur ya da sinirleniyorsunuzdur, kalbiniz kırılıyordur vesaire. Burada duygularınızı kapatın diyor, belli etmeyin. Ve bunu mümkün olduğunca fazla sorular sorarak daha iyi maskeleyebilirsiniz belki de ya da kendinizi sakinleştirebilirsiniz. Yani ona da dikkat edebilirsiniz diyor burada. Yani kısa süreli bir gerilim ortaya çıkar ama siz sakin kalırsanız, olayı durumu çabuk kavramaya çalışırsanız bu gerilim bir anda ortadan kalkar. Sizin haklı olduğunuz hatta yani burada ortaya çıkabilir kısa bir süre içerisinde. Gelelim üçüncü sütuna. Burada da umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız onunla ilgili olacak. Yıkılan kule çıkmış. Emin olduğunuz konularla ilgili tabii istemediğiniz gelişmeler olmasını istemiyorsunuzdur belki de. Yani umudunuz, korkunuz vesaire bunlarla ilgili olabilir. Ama yıkılan kule böyle bir potansiyelin olduğunu söylüyor. Yani bir ani gelişim olabilir. Kendinizi oldukça güvende hissettiğiniz, kendinizi rahat hissettiğiniz bir konuyla ilgili bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Burada telafi edilmeyecek bir şey yok ama diyor. Yani sakin kalın yine burada. Belki de bununla, yani siz diyelim ki bir şey yaptım diye düşünüyorsunuz ama son dakika bunu fark ediyorsunuz ki yapmamışsınız. Yani bunun gibi bir şey olabilir. Ama işte o durumda belki de şu ana kadar hiç görmediğiniz, değerlendirmediğiniz bir seçeneği görme şansı elde edeceksiniz. O yüzden burada akışta kalın diyor. Önemli olan budur. Ne yapabilirim diye düşünmeniz gerekiyor diyor. Ve belki de bir süredir de değerlendirme yaptığınız ya da karar vermek üzere olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Bu tılsım ikilisi çıkmış. Şimdi bu sizin hem çok zamanınızı alan hem de fiziksel olarak çok yoran bir konuyla ilgili olabilir. Hani bu konuyla ilgili bir harekete geçeyim yeni ya da yeni bir girişim başlatayım diye düşünüyorsunuz belki de hani bu konuda. Ama bilmediğiniz şeyler var. Olay, durum biraz karışık. Harekete geçmek için uygun bir zaman değil diyor. Bakın kılıç ikilisi de hemen yanındaydı zaten. Ve burada yani biraz zamanın geçmesine izin verin. Ondan sonra o bilmediğiniz şeyler hakkında hani bilgi sahibi olduktan sonra belki de bu yapmak istediğiniz şeyi güncellemiş olacaksınız. Bambaşka bir şey çıkacak ortaya ya da o detaylar eklendikten sonra.
Yeniden başlamanız gerekecek vesaire. Ondan dolayı hani harekete geçmek konusunda acele etmemelisiniz diyor tılsım ikilisi. Ve sonuç kartına baktığımızda bu konunun kılıç kraliçesine gidiyoruz bakın. Bir kadınla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir burada. Ya da bir kişiyle aranızda biraz mesafe, biraz soğuk rüzgarlar esebilir. Çünkü belki de aynı fikirde olmadığınızı belirtmeniz gerekebilir karşınızdaki kişiye. Ya da bazı teklifleri reddetmeniz gerekiyor olabilir. Burada karşınızdaki kişinin ne düşündüğü ya da ne hissettiğiyle çok fazla ilgilenmemelisiniz diyor. Sizin aklınıza mantığınıza uygunsa o şekilde hareket edersiniz. Ama burada dediğim gibi öyle bir şeyin de olmadığını söylüyor. Yani farklı fikirdesiniz ama sizin manipüle edilmeye çalışılıyor olabilirsiniz burada. Ama kılıç kraliçesi çıkmışsa manipüle edilmemiz oldukça zordur. Ve burada duygumuzu, düşüncemizi ifade ettiğimizde de olumsuz bir tepki almayız zaten. Yani güçlü bir pozisyondayızdır orada. Gelelim dördüncü sütuna. Burada da bilinen konular nedir? Belki de sizin tahmin ettiğiniz planlarınızda olan konunuz Tılsım altılısı. Bakın bu cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır. Burada belki de parasal bazı yardımlarda bulunacaksınız ya da ikramlarda bulunacaksınız. Becerinizi, bilginizi, yeteneklerinizi kullanarak çevrenizdeki kişilere yardımcı olacaksınız belki de. Şimdi burada tabii ki veren tarafsanız alan da olabilirsiniz. Şimdi veren tarafsanız eğer burada bir beklentiniz olmamalı diyor. Karşınızdaki kişinin bunu gerçekleştirme potansiyeli yok. En azından bugünlerde yok. Bunun farkında olmalısınız. O yüzden olması gereken oluyor. Bakın kılıç yedilisinde de söylemiştik. İkinci vurgu burada da. Olması gereken oluyor. Yapılması gereken şeyi yapıyorsunuz. Ya da belki burada geçmiş bir borcun geri ödenmesi gibi bir durum vardır. Yani birileri belki de size ikramlarda bulunmuştu daha önce. Şimdi siz onlara cevaben yapıyorsunuz belki de bunu. Yani böyle bir şey de olabilir ama başka bir sebepten de beklenti içinde olmamanız gerektiğini söylüyor. Alan tarafsanız da yine kendinizi ezilmiş hissetmeyin ya da hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Burada temelde olması gereken şey neyse o oluyor. Bunu aklınızdan çıkarmamalısınız diyor. Şimdi bu konunun geçmişi ya da sebebi olarak da değnek şövalyesini görüyoruz. 40 yaş civarıyla daha küçük erkekleri ifade ediyor. Onunla ilgili olabilir. Ya da işte uzun zamandır beklediğiniz bir şeydir bu. Yani burada bahsettiğim konuları uzun zamandır zaten düşünüyordunuz, planlıyordunuz belki de. Harekete geçmeyle ilgili uygun bir zaman der değnek şövalyesi. Sadece burada Yani gereksiz detaylarla meşgul olmadığınızdan emin olun diyor. Hani enerjisini nadiren doğru yere yönlendiren bir kişidir diye tarif edilir değnek şövalyesi. O yüzden burada kendinizi hani aşırı yorabilirsiniz ya da çevrenizdeki kişilere de aşırı yüklenmeyin. Burada enerjinizi makul düzeyde kullandığınızdan emin olun diyor ve de tepkileriniz de aynı şekilde. Yani tepkilerinizi de abartılı olabileceğini söylüyor ya da olmaması gereken yerde olabileceğini söylüyor. Hani olayı, durumu anlamadan tepki vermemeye gayret etmeliyiz diyor değnek şövalyesi. Sonuç kartına baktığımızda Kılıç Kralı'nı görüyoruz. Belki de 40 yaş civarında daha büyük bir erkekle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir bu konunun neticesinde. Tabi burada olasılıkların kralıdır da diyebiliriz Kılıç Kralı için. Siz bu konunun sonrasında belki de bir şeyi yapmak ya da vazgeçmek noktasında olabilirsiniz ve ihtimalleri gözden geçiriyorsunuzdur burada. Yani hangi ihtimal gerçekleşebilir ve bunun sonuçları ne olabilir? Yani bunlara razı mıyım değil miyim değerlendirmesi yapıyorsunuzdur ama burada aklınıza gelmeyen bazı ihtimaller de söz konusu olabilir. Bunun da farkında olun. Yani ne olursa olsun noktasındaysanız yani burada kararınızın arkasında durun elbette diyor. Ve de o mücadeleli, yani sizi yoran, belki de hem duygusal hem de fiziksel olarak yoran bir sürecin sonundasınız. Artık daha huzurlu bir alandasınız. Bunun da farkında olun diyor ayrıca. Gelelim 5. Sütuna. Burada da gizli kader diyoruz. Bilmediğiniz, tahmin etmediğiniz sürpriz gelişme diyebiliriz. Yine 40 yaş civarında daha büyük erkeği belirtiyor değnek kralı. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde sizin belirli bir yetkinizin, sorumluluğunuzun olduğu bir konuyla ilgili çevrenizdeki kişileri harekete geçirmeyle ilgili yani uygun bir zamandasınız diyor. Yani burada yalnız hani bu durum bana bağlı demelisiniz. İçinde bulunduğunuz durumdan sıkıldıysanız şartları zorlayabilirsiniz diyor. Kral kartı, zirve kartı sonuç olarak yani çevrenizdeki kişileri harekete geçirmek konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı söylüyor. Yalnız burada beğenilmek, takdir edilmek, onaylanmak gibi konuları çok da fazla kafaya takmamalısınız diyor. Çünkü hani başkaları bunu beğenir mi? Yani yapacağınız bazı şeyler vardır, planlarınız vardır. Ya da kendinizi ifade edeceksinizdir mesela. Daha etkileyici olmak için ne yapabilirim diye düşünüyorsunuzdur belki ama bunun ters tepeceğini söylüyor. Doğal olun diyor. Sizin amacınız nedir? Bunlara odaklı olun. Bu daha etkileyici olacak diyor değnek kralı.
Bunun sebebi ya da geçmişteki konusuna baktığımızda bakın tılsım dörtlüsünü görüyoruz. Burada bir kaybetme korkusu yaşamış olabilirsiniz. Yani sahip olduğunuz bazı şeyleri kaybetmek olabilir elbette. İçinde bulunduğunuz durumu, pozisyonu, bir duygunuz, düşünceniz, planınız, bunu da kaybetmekten korkmuş olabilirsiniz. Ya da yeniden başlamaktan, yani bunu çöp edip ondan sonra yeniden başlamaktan vesaire. Ama burada küçük bir değişiklik sizin işinize yarayacak diyor ya da burada küçük değişiklikler uzun vadeli değişikliklerin işe yarayacağını söylüyor. Hassas bir konu zaten, hani birçok kişiyi ilgilendiren bir konu. Sizin vereceğiniz karar sadece sizi ilgilendirmiyor burada. O yüzden detaylı düşünün tabii ki diyor. Ve burada tabii yani bir isteğinizi yapabilmek için başkalarının ya da bir başkasının küçük bir isteğine de evet demeniz gerekiyor da olabilir burada. Hani vermeden alamayacaksınız. Yani siz tamam durumunuzu ya da isteğinizi tam sizin kafanızdaki gibi yapmak istiyorsunuz belki de ama sonuç olarak burada böyle bir şeyin mümkün olmadığını, sizin de hani evet demeniz gereken bazı detaylarında olduğunu söylüyor. Sonuç kartına baktığımızda ustalığın, uzmanlığın kartını görüyoruz. Tılsım üçlüsünü. Burada ortaya çıkardığınız bazı şeyler, sözleriniz, davranışlarınız takdir edilecek, çok beğenilecek olabilir işte bakın. Yani zaten siz de bunu biraz önemsiyordunuz. Ve burada dediğim gibi zor bir görev bu. En iyi şekilde yerine getirdiniz ve bunun neticesinde de takdir edildiniz. Bunu duyarsınız, görürsünüz. Aynı zamanda 3 kişi belki de bir araya gelecek de olabilir. Bir olayı, durumu 3 kişi değerlendirecek de olabilirsiniz. Belki de 3 farklı bakış açısına ihtiyaç olabilir ya da bir durumu çözüme kavuşturmak için bir uzman kişinin olaya, duruma dahil olması da gerekebilir. Ondan da yardım isteyebilirsiniz. Gelelim 6. sütuna. Burada da kısa vadeli gelecek konunuz nedir onu göreceğiz. Denge kartı bakın. Şimdi denge kartı ölçülü olma. Hem duygularınızı, düşüncelerinizi yaşarken hem de bunları ifade ederken hiç ölçüyü kaçırmamak, abartıya kaçmamak gerektiğini söylüyor. Yani kontrollü olma zamanı ona göre diyen bir karttır denge kartı. Mümkünse eğer kendi içinizde düşünün, değerlendirin bir süre daha ama mutlaka ifade edecekseniz de çok ısrarcı olmayın, inatçı olmayın diyor burada denge kartı. Yani burada aynı zamanda Sizin dengenizi bozan, huzurunuzu kaçıran şey temelde nedir? Bunun üzerinde de biraz düşünüp bunu bulup çıkartmaya belki de çalışmanız da gerekiyor olabilir. Şimdi bu bakın sizin belki de yavaş yavaş uzaklaşmaya başladığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Çok sevdiğiniz, önemsediğiniz bir şey ya da bir kişi, konu vesaire olabilir. Ama yavaş yavaş bir uzaklaşma enerjisi içerisinde olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Bu ölüm kartı çıkmış. Sebep ya da geçmiş hanesinde. Bunun doğal olduğunu söylüyor yalnız. Demek ki yeni bazı konular, kişiler hayatınıza çok yaklaştı. Onların girebilmesi için işte eskilerin size faydası olmayan, gelişiminize katkıda bulunmayan kişilerin artık hayatınızdan yavaşça uzaklaşması ve yer açması gerekiyor ki onlar girebilsin, hayatınıza dahil olabilsin diye. Sonuç kartında da ermiş kartı çıkmış. Ermiş kartı bakın biraz belki de kendi kendinize vakit geçirmek istediğiniz bir zamanınız olduğunu söylüyor. Buna ihtiyaç duyduğunuz bir zaman. Sizden birçok kişi birçok şey istiyor olabilir. Sorumluluklarınız çok fazla olabilir. Sizden çok fazla şey bekliyor olabilir çevrenizdeki kişiler ama sonuç olarak buna ihtiyacınız olduğunu ifade etmek zorunda bile kalabilirsiniz. Biraz zamana ihtiyacım var, daha sonra döneceğim şeklinde belki de. Şimdi burada kafanızdaki soru işaretine cevap bulabilmek için de bunu yapmanız gerekiyor diyor Ermiş kartı. İçinize dönmelisiniz. Yani içinize bakmalısınız ki o kafanızı kurcalayan konuyu çözebilin. Ve bu konuda da belki de bu uzun vadeli bir plandır. Belki de ulaşmak istediğiniz uzunca bir yolculuğunuz vardır sizin bu konuda. Bu konuda da disiplinli olmalısınız diyor. Yani olayları gidişine bırakmayın. Olması gereken yerde olması gereken adımları, atılması gereken adımları attığınızdan emin olun ve detaylara dikkat edin. Detaylar belki de sizin burada ufkunuzu açacak da olabilir. Gelelim son sütuna. Burada da uzun vadeli geleceği görmüş olacağız. Kupa asını görüyoruz. Tabii ki sevginin, aşkın kartıdır. Duygularınızı sizi canlandırdığını, yenilediğini, size enerji verdiğini fark edebilirsiniz. Ya da burada tabii tutkuyla, coşkuyla yaptığımız bazı işler söz konusu olabilir. Zaman nasıl akıp gittiği hiç farkında bile olmazsınız. Bu da aynı şekilde sizi tazeler. Ya da tabii ki koşulsuz sevginin kartıdır. Aile üyelerimizden birine ne kadar derinden hisler beslediğimizi fark eder. Buna mutlu oluruz. Bu da yine bize iyi gelir. Burada tabii sonsuz bir anlayış, merhamet şefkat göstermemiz gereken bir zaman içinde de olduğumuzu söylüyor. Yani bu sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişilerin hassas zamanları olabilir. Onlara karşımızdaki kişi partnerimiz bile olabilir elbette. Ona bile sanki anlayışlı bir ebeveyn gibi bakmamız gerektiğini söylüyor kupa ası. Şimdi bunun sebebi bir kadın olabilir. Değnek kraliçesi çıkmış. Onun haricinde tabii burada da yine belli bir konuda yetkimizin, sorumluluğumuzun olduğu ama daha çok böyle yardımcı pozisyonda olduğumuz, destekleyici pozisyonda olduğumuz bir konuyla da ilgili olabilir bu. Hani bir yandan cesaret veririz, bir yandan zorlayıcıyızdır. Hani böyle bir durumda söz konusu olabilir. Sonuç kartında yine bir kadın çıkmış, Azize kartı. Anneyi de temsil eder elbette. Anne özellikleri gösteren bir kadındır ayrıca. Yani bize enerji veren, iyi gelen, destekleyen, yardımcı olan bir kadını ifade eder. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Birdenbire karşınıza çıkabilir. Yani çok ihtiyaç duyduğunuz bir anda sizin karşınıza yardım etmek üzere oradadır, yani hazır ol vaziyetindedir. Böyle bir şey de olabilir. Onun haricinde tabii bir bekleme evresini de anlatır. Ulaşmak istediğiniz bazı kişiler vardır mesela ama onlara ulaşamıyorsunuzdur. Hani bir paylaşım yapılmıştır, duygunuz, düşüncenizi ifade etmişsinizdir ve artık her iki tarafta köşesine çekilmiştir. Bir değerlendirme yapıyordur ya da en azından bir zamanın geçmesi gerekiyordur yani burada. Buna katlanmak size biraz zor gelebilir ama sabırla bu sürecin geçmesini, tamamlanmasını beklemelisiniz diyor Azize kartı. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.